Evet arkadaşlar, bugün sır balı keseceğiz. Bu sır arının kendi enzimleriyle bak koyduğu balın üzerini kendi geliştirdiği enzimlerle kapatmasına sır deniyor. Tamamen doğal bu sır. Ortadaki tabaka bizim daha önce verdiğimiz hazır mum. O ortada kalıyor. Arı onu şişiriyor. Balla, doğadan gelen nektarla. Bu sır balında içinde polen doluyor. Diğer şeylere göre. Ballara göre polen doluyor. Daha yararlı, daha doğal. Eğer isteyenler oluyorsa isteyenlere de bu şekilde sır balı gönderiyoruz. Veya çıta şeklinde gönderiyoruz. Bakın. Ortadaki bizim verdiğimiz mum çıktı. Bunun arka tarafı da var. Orayı da bu şekilde aynen böyle bir spatula gibi bir şeyle kazdığınızda sadece sırlı balı şey yaparsınız. Alırsınız. Mum kalır. Belli oluyor gördüğünüz gibi zaten.